Merhabalar. Sizlere akciğer kanseriyle ilgili bazı hatırlatmalar yapmak istiyorum. Her sene Kasım ayında akciğer kanserini hatırlatmak istiyoruz. Özellikle de on yedi Kasım Akciğer Kanseri Farkındalık Günü. Bildiğiniz üzere akciğer kanseri dünyada hem erkeklerde hem de kadınlarda en sık ölüme neden olan kanser. Erkeklerde en sık görülen aynı zamanda kanser. E, ve her sene yaklaşık iki milyon kişiye yeni akciğer kanseri tanısı konuluyor ve bir nokta yedi milyon insan hayatını kaybediyor. Ülkemizde ise yaklaşık elli ila seksen bin civarında bazı verilere göre akciğer kanseri var. Her yıl yeni tanı konulan. Neden net değil? Çünkü biz yeni kullanmaya başladık I C D on kodunu ve I C D on kodunu da tam olarak doldurmuyoruz. Çünkü bildirimi zorunlu bir hastalık olduğu halde akciğer kanseri genellikle poliklinik yoğunluğundan dolayı aksatabiliyoruz. Bu nedenle tam olarak her yıl kaç tane Türkiye'de akciğer kanseri tanısı konuluyor bilmiyoruz ama tahmin ediyoruz ki elli bin altmış bin civarında. Şimdi bu kanserin neden önemi var? Neden bu kadar çok ölümcül olabiliyor? Çünkü genellikle geç dönemde bulgu veriyor. Akciğer çok büyük bir organ. Bütün göğüs kafesini dolduruyor ve içerisinde duyu sinirleri yok, sinir hücreleri yok. Dolayısıyla da tümör çok büyük hacimlere gelip bir yere baskı yapana kadar ya da nefes borusunu açılana kadar, bronşu açılana kadar metastaz yapıp başka bir organa gidene ve oradaki organın ait bulguları gösterene kadar biz ne yazık ki bu hastalığı anlayamıyoruz. Hiçbir şikayeti olmuyor hastaların. Dolayısıyla da erken tanı koymak bazen zorlaşabiliyor. Genellikle şikayet olduğunda öksürük, öksürüğün karakterinde değişiklik, balgam, balgamın karakterinde değişme, kanlı balgam, göğüs ağrısı, sırt ağrısı, nefes darlığında artma gibi şikayetler olabiliyor. Bu tür durumlar olduğunda mutlaka hemen bir göğüs hastalıkları ya da bir göğüs cerrahına müracaat etmeniz önemli. Ama bazen de daha bu tür bulgular olmadan riskli grupta iseniz daha sağlıklı olduğunuzu düşündüğünüz andan itibaren hekime başvurmalısınız. Çünkü akciğer kanserine en sık sebep olan şey tütün ürünleri ve sigara. Özellikle yirmi yıl ve üzerinde sigara içmiş kişilerde, elli beş yaşın üzerindeki kişilerde akciğer kanser riski daha da artıyor. Akciğer kanserinin ortanca görülme yaşı altmış üç. Her yaşta görülebilir ama genellikle elli yaş ila yetmiş beş yaş aralığında daha çok gözüküyor. Ee, aynı zamanda genetik faktörler önemli. Ailede kanser varsa iki buçuk ila dört kat daha fazla görülebiliyor. Yanı sıra arsenik, radon gazı, civa, kurşun, petrokimya ürünleri, hava kirliliği gibi ürünler de akciğer kanserinde risk faktörleri. Ama en önemli risk faktörü dediğim gibi tütün ürünleri ve sigara. O yüzden mümkün olduğunca sigaraya hiç başlamamak lazım. Başlamışsak ilk fırsatta bırakmamız çok iyi olacak. Bu sigarayı bıraktığımız andan itibaren Bir anda güzel etkilerini, o sigarayı bırakmanın güzel etkilerini görmeye başlarız. Cildimiz güzelleşir, nefesimiz kokmaz, nefes alıp vermemiz rahatlaşır, dolaşım sistemimiz hemen güzel çalışmaya başlar, zihnimiz daha iyi çalışır, güzel uyuruz, daha zinde kalkarız gibi. Sigaranın etkisi, akciğer kanseri olan etkisini hemen sonlandırır mıyız? Öyle bir şey yok ne yazık ki. on beş sene sonra yüzde elliye, yirmi sene sonra yüzde otuza indirebiliriz. Hiçbir zaman sıfırlanmaz ama bıraktığımız andan itibaren azalmaya başlar riskimizde. Yani ilk olarak sigaraya başlamayalım demiştik. İkinci olarak bırakalım. Üçüncü olarak ise eğer e, bırakamamışsak ya da geç bırakmışsak, elli yaşın üzerindeysek e, o zaman riskli olduğumuzu, yüksek riskli olduğumuzu bilmemiz lazım. Belki de akciğer kanseri tarama programına katılmamız gerekiyor. Niye tarama programına katılacağız? Biraz önce anlattığım gibi bulgu vermeden saptamamız lazım ki erken dönemde eğer olacaksa erken dönemde hemen bir an önce tespit edip tedavisini olalım. Tedavi daha çok üç başlık altında incelenebilir. Cerrahi tedavi, ilaç tedavisi ve ışın tedavisi şeklinde. Eğer erken dönemde evre bir, evre iki döneminde yakaladıysak en etkili tedavisi olan cerrahiyi uygulayabiliyoruz. Ama eğer evre üç ve üzerinde ise e, ilaç ve ışın tedavisini beraber uygulayabiliyoruz. Burada oldukça iyi gelişmeler var. E, hedefe yönelik tedaviler uygulanabiliyor artık. Akıllı ilaç denilen ilaçlar uygulanabiliyor. Işın tedavisinde de yine aynı şekilde e, direkt nokta atışı e, yapılan, yüksek dozda radyo e, aktif e, radyoterapi verilen yöntemler var. Bunlar çok daha etkili olmaya başladı. Bazen hem cerrahi hem ilaç tedavisi hem ışın tedavisi beraber de uygulanan hastalarımız oluyor. Cerrahi tedaviyi eskiden hep açık metotlarla yapıyorduk. Torakotomi dediğimiz. Artık genellikle kapalı metotla yapıyoruz. Bu çok önemli çünkü kapalı metotla yapmak hastaya çok ciddi bir sıkıntı vermiyor. Eskiden açık yöntemle yaptığımızda ağrısı çok oluyordu. Hastaların ameliyat sonrasında günlük hayata dönmeleri çok daha uzun zaman alıyordu ve daha komplikasyonlu oluyordu. Şimdi küçük kesilerle yapınca ya da kapalı yöntemlerle, robot teknolojisiyle örneğin çok sık yapıyoruz. Bu tür yöntemlerle yapınca o zaman hastanın da hem ağrısı azalıyor hem de yan etkileri, ameliyata bağlı istenmeyen etkiler azalıyor ve günlük yaşantıya çok daha kolay dönüyorlar. Eğer ameliyat yapamıyorsak biraz önce söylemiş olduğum gibi ilaç ve ışın tedavisini yapmaya çalışıyoruz. Peki neye göre karar veriyoruz buna? Bir hastaya bakıyoruz. Hastanın içinde bulunduğu duruma, genel durumuna, yaşına, kalp durumuna, nefes kapasitesine bakıyoruz. Ek hastalıkları var mı onlara bakıyoruz. Bir de hastalığın evresine bakıyoruz. T faktörü var. Yani tümörün ne kadar büyük olduğunu ve nerede olduğuna göre değişen e, incelediğimiz bir faktör. E, bir N faktörü var. Lenf bezlerine gitmiş mi, gitmemiş mi? Bölgesel lenf bezlerine ya da uzak lenf bezlerine gitmiş mi ona bakıyoruz. Bir de M faktörü var. Kana girerek kan yolu ile diğer uzak organlara gitmiş miye bakıyoruz. E, T faktörünü genellikle bilgisayarlı tomografide değerlendiriyoruz ve bronkoskopi ile değerlendiriyoruz.
N faktörüne yine hem tomografi ile hem P E T C T ile bakıyoruz. Bazen de E B U S dediğimiz bir yöntemle veya mediastinoskopi yöntemiyle bakıyoruz. M faktörüne ise yani vücudun diğer bölgelerine gitmiş miye beyin M R'ıyla ve P E T filmiyle bakarak karar veriyoruz. Ve bir evrelendirme yapıyoruz. Hastanın içinde bulunduğu durum neydi? Hastanın evresi neydi? Buna göre hastaya özel bir seçenek sunmaya, en iyi tedavi metodunu sunmaya çalışıyoruz kendisine. Tabii ki böyle güzel güzel anlatıyoruz ama hiç bunlara ihtiyaç kalmasın. Hiç kanser olmayın çünkü. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre akciğer kanseri önlenebilir bir hastalık. Bundan yüz yıl önce akciğer kanseri olunca vaka sunumu yapılıyormuş dergide. O kadar az görülüyorken şimdi artık neredeyse salgın haline aldı. Ve artık neredeyse her evde bir tanıdıkta bir akciğer kanseri var. Bunu önlemenin en önemli yolu tütün ürünlerinden vazgeçmek, mümkünse hiç başlamamak. Bu arada bu şunu mutlaka söylemem gerekiyor. Özellikle bu korona döneminde de akciğer kanserinin tanı ve tedavisinde gecikmeler yaşanıyor. Bu nedenle biraz önce söylemiş olduğum e, bulgular varsa, şikayetleriniz varsa lütfen aksatmayın. Şikayetlerinizi aksatmadan bir göğüs hastalıkları ya da bir göğüs cerrahi hekimine müracaat edin ki en önemli dönemini, bu hastalığın en önemli erken dönemini e, kaçırmayın diye. Umarım hiç kanser olmazsınız, hep sağlıklı kalırsınız. Hoşça kalın.